Süleyman Prison'a mı atlayak, Mayson'a mı atlayak, My Time'a atlayak? O zaman Skull atlayalım abi. Yetişebilir miyiz oraya ya?
Süleyman abi ses.
Bak
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Beni takip etmeyin.
buraya atlayıp geçecek mi? Buraya yetişebilir miyiz acaba? Yetişiriz herhalde. Yetişemeyiz ya. Yok, yetişemeyiz.
Allah Selçuk abi sen atlat bizi.
O zaman bende misiniz?
Shelter'a neydik? Aşağıya.
Şeytra mı?
Aynen shelter. Shelter ne?
Aşağı aşağı şey mağaralara gitseydik ya.
Oğlum inen oldu orayı ya.
Bizim de bir yerden girmemiz lazım artık.
Herkes Selçuk abiden ayrıldı.
Herkes kendi şeyi kurtarmaya çalışacak şimdilik. Burayı inen oldu. Şimdi yakalarlarsa bizi sabaha kadar Süleyman. Hey yavrum hey.
Aa, amca biz onları tutarız, sen merak etme.
Hop kaptan ilk sabahta tükür beni.
<laughs>
Yani ben sana güvenerek de giriyorum yani buralara şimdi. Kuytu köşelere girmem normalde ben.
Ha 3 tane kask var abim gel. Gel gel 3 tane kask var şurada.
Ha gördüm.
Tamam amca, ben silah aldım, dışarıdayım.
Ulan biz alamadık arkadaş. Taşından ha 4 numara gitti. Ya 4 numara kardeşim.
Ayrı giderse olacağı o. Lan benim yerimde
Duvarlara çarpa
Bunu
ne yapıyorsun lan?
çarpa
açarım abi.
Çıkın lan oradan.
nasır tuttum. Kaskımız var.
Ha kar 98'imi buldum ben.
Kaskımız var. Şuradan
Evet, kaskım yok. Tavam var.
Bak kar 98 var abim burada.
Çantam var.
8x'imi de aldım. Şuradan diğer kar 98'imi de alayım. Çantamı da şuradan alayım. Şuradan bir 30 mil, aman 9 tane 8 milimetre alayım. Apa, lan. Ya bu 8x arkadaş bir yer göremiyorum ki ben bundan.
Nasıl göremiyorum? Sen bana ver o zaman.
Bana atabilirsin ha.
Atarım ya.
4x'te değişecek mi 8'i?
Ha çok o müthiş değişiriz hemen. Nerede? Kime? Al 8x'i. Ha tamam.
Eyvallah.
Karşıya gittiniz mi?
O oradan biz şey yaptık.
Gittik.
Süpürdük geldik. Şuradan girdiniz mi? O zaman yukarı çıkıyoruz.
Girdik amca, dışarı çıkıyoruz. Işık göründü amca. Tünelin sonu gözüküyor.
Lan oğlum niye vuruyorum lan? <clears throat> Topuna sıkarım vallahi ya.
Adamlar nereye sıkıyor?
Topuna sana sıkıyorum lan. İşaretle işaretle.
Tamam tamam. Ne abi, ne bileyim ben size attım gitti.
Sema.
Kimse yok hani ya, o kadar adam inecek, ne oldu?
Ya hele de ben inerken gördüler beni, korkudan gelmediler.
Abi.
Oğlum biliyor musunuz yani ben öyle şey yerlere atlamazdım ama siz dediniz tamam burada çok adam olur. Ben de tamam dedim buraya atlayak hadi. Kimse gelmedi. Bunun tek bir açıklaması var.
Deniz gibi.
Adamlar çekiniyor yani bizden.
Bence de. Ha bak evlere mi gireyim?
Mecbur. Hadi şuradan bir AVM. Böyle bir kuvvetli bir AVM lazım bana. Koş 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 koş. Koş Muhittin koş. Ulan bu kapı kapalı. Tamam. Ben de zannettim. Aa adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Bakayım. Huu.
Oo, nerede lan?
Bota bak sen.
Dur. Kaçından vurdum, kaçından vurdum. Ey yavrum ey. Oğlum benim bayıldığımı şey yapmayın bak. Şş. Tecavüze girer ha bu. Şş, gençler. Şş. Adamın kıçından vurduğunuz görmedim değil yani. Gördüm bak.
Süleyman abidir o.
Kesin.
Dürbün lazım. Beni vurmadın mı? Ben aşağıdaydım, başkasını vuruyordum ben.
Yalan atıyor. Ben Süleyman abinin sözlerinden tanırım.
Nedense hepimiz aynı yere nişan almıştık Süleyman. Bir baktım.
Ben yoktum orada bile ya. Ben mağaradaydım ya. Bot öldürüyordum.
Mağarada mı? Mağarada ne ara?
Evet.
Mağaraya girdin sen. Neyse dur şuradan.
Bot öldürüyordum bot.
Şuradan 9 milimetre alayım da. Beyler AVM'yi buldum ben bir tanecik. Bir adet. 25 adet mermisi var.
Eski kapı.
Esmerim biçim biçim, ölürem esmer için. Alem bana düşmandır esmer sevdiğim için.
Süleyman abi nereye sıkıyorsun ya?
Adam var önde.
Oğlum işaretlesene lan.
Lan bot belli ki ya. Bakıyor, sıkmıyor, geri gidiyor. Bakıyor, sıkmıyor, <laughs> geri gidiyor.
Lan topuğundan sıkacaktım adamın ya. Pardon.
Vermeyin lan siz bana dürbün. Ben burada dürbünümü buldum oğlum. 8x, 6x, M24, 1094.
Bak kullanabileceğim mi?
Elimden kaçtı. Elimden kaçtı Süleyman.
Hah, hapım. Dur hap da içelim.
Bak hala. Oğlum kim sıkıyor? Hadi alan, hadi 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 koş koş koş.
<laughs> Evet ya.
Ya geldiğimiz tarafa alan verdi arkadaş. Bu oyun bak bizden dalga geçiyor. Ben size söyleyeyim ha. Olmaz böyle yani.
Harbiden ya. Geldiğimiz yere dalan vermezsin.
Manyak etti bizi ya. Böyle sen ya. Kendine çeki düzen ver PUBG ya.
Lan.
Esmerim biçim biçim. Ölürüm esmer için.
Harbi. Abi şimdi kendine bir çeki düzen vermesi lazım. Sıkıyor. Duydunuz sıkıyor.
Oğlum. Oğlum şey.
Kim sıkıyor?
Neydi onun adı?
Enemies ahead!
Aram.
Adamlar şurada. Oy bir body yemiş.
Ama aramızda çok mesafe var Can ha, sen neredesin?
Ya çılgın çocuk gel buraya ya.
Az önce yan yanaydık.
Cengaver gel buraya oğlum.
Geliyorum.
Nerede? Kaç yönü?
Enemies ahead!
Oy güzel vurdu adam bana. İki tane bandaj basayım geliyorum hemen oraya.
Süleyman aldın mı oradan?
Oho, bir 8x daha var burada. 8x lazım mı amca?
Ben vurduydum ha onu. Yok oğlum kullanmıyorum lan. 6x lan.
Valla 8x var, iki tane M24 var. Amca ha bot var.
Marked a location.
Öldür. Belli bot oldu yani.
Kendiliğinden öl ha. Şöyle kendiliğinden öl. Pezevenk. İki tane AVM mermisi harcadım sana. Değerini bil.
Geri versin. Amca gel.
Ne? Ne veriyorum?
Alan dışına gidelim gel.
Niye?
Ya bu tarafa alan dışına doğru gidiyorsun iyice. Ortaya alanın ortasına gidelim şöyle.
Ha. Bak ortaya bizi alırlar. Süleyman.
Kimse bir şey yapamaz amca, onlar var ya lütferiz. Merak etme sen.
Değil mi sen ilk biz şeye girdik ya klasiye diyorum keskin nişancıya. Orada bir tane pembeli vardı. Pembeli beyazlı. İki defa canı düşürdü. Ama alana biz öldük tabi de. Öcünü aldım ben canı.
Adam iyi oynuyoruz Selçuk abi. Bak adam sıkıyor bak bak.
Koskoca beni arkadan vuramadı adam ya.
Tam vuruyordum savuğa kafan ucundan geçti adam.
Tamam. O bayıldığına göre bunun kankisi var. Süleyman. Şu evlere girelim mi Süleyman? Ne diyorsun? Hı?
Çok uzağız birbirimize. Süleyman abi sesi yok.
Oo. Giremeyeceğiz. Çünkü alan geliyor.
Süleyman Sosa.
Sağ çaprazdan yiyebilir Süleyman, dikkat et.
Alo. Gel amca gel tepeye çıkak.
Alo. Geliyorum oğlum, sağ çapraza dikkat et ama.
Ha, sesin geldi şimdi.
Sağımıza dikkat et.
Durma.
Kasıyor.
Durma.
Süleyman kasıyor.
Oo güzel kasıyor. Nereden kasıyor? Nereden var? Nerede adam var? Ha. Bak bir tane burada var.
Marked a location.
Şurada var.
Tamam.
Bak sıkıyor bak sen kim?
O başka bir tarafa sıkıyor.
Tamam.
O nereye sıkıyor? Ha şuradakilere, şuraya sıkıyor. Koş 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 koş. Onu da
Enemies ahead.
Adam önümde.
indirelim. Can tava al, tava al lan onu.
Tava mı var mı? Tava mı?
Ya şu 4x Allah kahretmesin, şu 4x'imi verin ya.
Oha bize sıkıyorlar amca.
He biliyorum.
Marked a location.
<laughs> Ne güzel sıkıyorlar bize. Vay vay vay. Köfteler vay. Bak. Amca kaldır beni.
Oo, kafasına bir çakmışım Süleyman abi.
Şimdi hepsine çakacağım. Oo benim kitim yok. Amca kitim var mı?
Hadi canım yemedi ya.
Benim de kitim yok ha, bandaj var sadece.
Çok güzel. Hadi canım. Süleyman başka taraftan geldiler.
Ev, bak iki tane ev yan yana var ya, oraya geçtiler bak.
Aynen.
155 155.
Aynen öyle.
Durma, durma beni. Neredesiniz lan?
Helal.
O adama kafada vurdu, havada vurdu.
Kafada vurdun, havada vurdun, çok güzel.
Adam pencereden aşağı atladı. Bak kutusu da alt katta, dışarıda.
Alana gir. Ha.
Tamam, kutusundan bir şey almam
Marked a
Alan var.
lazım onun, kit mit.
location.
Ben alana yetişirim. Allah'a emanet olun.
Adama headshot attım. Düşmedi şerefsiz hadi.
Can yetiş yetiş.
Hemen yetişiyorum. Kit var mıdır diye geldik, kit çıkmadı adamdan.
Hayır yok.
Yapacak bir şey yok.
Can yapıyorum mecburen.
Adama vurdum.
İşaretlerini alırım bak, arkaladım adam.
255.
Marked a location.
Orası neresi?
Marked a location.
Mantar mı?
Adam da kesik atıyor bak.
He, mantara doğru.
Şş.
Gör.
Adam da kesik atıyor ha. Şş. Adam da kesik atıyor. Bu adamlarda bir şey var abi. Dikkat edin ha. Aynen önümüzü bir sisle.
Adam. Şimdi ben o adamları halledeceğim amca.
Önümüzü bir sisleyin. Önümüzü bir sisleyin.
Bir can yapak bize de size de.
Sağımızdan çıkıyor adam. Sağa çıkıyor.
Sonra ben
Gördün mü? Sağa çıkıyor Süleyman. Gördün mü adamı?
onu çıkaracağım ben. Tamam amca, ben onu halledeceğim.
Sağ sağ sağ. Sağ sağ sağ. NV tarafına çıktı adam.
Hadi bay bay. Az siktir lan. Canıma bak. Son bunlar ha. 3 kişi bunlar.
Hadi be ye lan. Ye şerefsiz ye.
Az siktir alana bak. Helal helal helal. Bir de ben baygın yapmıştım. Kayanın arkasındalar.
Lan amca bayılttı beni.
Hadi canım.
<laughs> Arkandayım.
Tamam onlar da kaldırıyor birbirini.
Bak o baygın adamları öldür öldür.
Onlar da kaldırıyor.
Alan onlara verdi ama.
Ben baygın yapmıştım.
O kit yok kit.
Bende de kit yok. Al. 5 tane sargı. Sen sargı var mı?
Sargı basıyorum, 5 tane var.
Adam arkadaşını kaldırmaya gitti. O sırada ben alana koşuyorum. Bak bana sıkıyor. Bak sen ayıp ettin bana sıkmakla. Eğer ölürsem Allah'a emanet olun.
Marked a location.
Ulan amca onu bayılttın, taşın arkasındaki beni bayılttı.
Marked a location.
Hadi lan alın lan şunları. Onlar da 2-2 hadi. Can amca hadi alın onları. Hadi.
Birinin canı yok.
Aynen.
Hadi eyvallah.
Anca al onu. Allah'ın zamanı.
Ben